Bunun çok önemli bir yeri olduğunu ben biliyorum. Hocam açıklar herhalde.
Yörük Türkmen geleneğinde özel günlerde erkeklerin boynuna bağladığı şal. E, bu özel günde de ben de e, sizin tabirinizle pahalı rektörüme bu hediyeyi takdim etmek istedim. Kabul buyurduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Belə hediye elli iki yaşında ilk defa kabul ettim.